Olur mu? <laughs> Hayır, ben onu sormayacağım ki. Hadi hasta çok kolay şeyler var. Bunu düşünmem lazım benim.
Tabii ki de nesnel olunmalı öncelikle.
Buradan Bilecik'teki kelaynak kuşlarına selamlarımı gönderiyorum.
Saygılar. Aristoteles'in hayatı.
<laughs>
<laughs> Gaffur.
Yani.
Bu kadar basit.
<laughs> O zaman bir, iki ve üç. Merhaba. Bugün bir oyun oynamaya karar verdik yine. Bir eğlenelim dedik. Evdeyiz, hazır.
Bu oyun şöyle bir oyun. Hemen anlatayım sana aşkım.
Hemen canım.
Şimdi belirli kartlar var burada.
Hı hı.
Normalde bu oyun üç kişilik oynanıyormuş. Fakat biz şimdi iki kişilik oynayacağız. Yani bir sen soracaksın, bir ben soracağım. Normal oyunda bir moderatör oluyor. Kart seçiyor. Karşı taraftaki iki yarışmacıya soruyu soruyor. İlk önce bu zile basan soruyu cevaplama hakkı kazanıyor ve burada <laughs> dandik bir kum saati var.
Hmm.
Kum saati dolana kadar o soruyu cevaplaması gerekiyor. Ama biz şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bu dandik puan tablomuza ortaya bir çizgi çekerek G H yaz. Burada bir ben soracağım, bir sen soracağım. Bu zili kullanmayacağız. Belki arada canımız isterse basarız. <laughs> Ama kum saatini kullanacağız. Kum saati dolana kadar soruları cevaplamamız lazım.
Tamam. Hadi bakalım.
Kartları karıştırıyorum ki hakkaniyetli olsun.
Aa.
Sorular karışık olsun.
Peki şey yap mesela bana. Bir kart seç. Ah yoksa tuttuğun kart bu mu falan de. Olur mu? <laughs>
Tamam. Önce sen mi başlamak istersin?
Ben başlayacağım.
Tamam.
Ladies first.
Şimdi bunu kesiyorum. Kestim kartları. Kartlar arkalı önlü.
Peki bir şey söyleyeceğim. Mavi olan zor, sarı olan kolay falan gibi bir şey olabilir mi? Tamam hadi soruyorum.
Ama şu an gördüm bile ben onu.
Ne? Soru ne?
beş tane özel gün.
Hayır, ben onu sormayacağım ki.
Tamam, arkasındakini de gördüm. Değiştir kartı.
Hayır görme. Ne aşkım?
<laughs> Kartı değiştir.
Bilem bak bilemeyeceğini hemen değil.
Hayır, soruyu gördüm. Düşünüyorum şu an.
Ne aşkım?
E tamam hadi sor. Sor abi.
Hadi.
Tamam, sor, çevireceğim.
Tamam, değiştiriyorum.
Tamam, yeni, yeni kart şey yap.
Bakma artık o zaman buna. Ah, çok güzel soru.
Sorduğunda çevireceğim.
Türkçe'de sıklıkla yapılan dil bilgisi hatalarından üç tanesi.
D, da ayrı. <laughs> İki tane oldu.
Hayır, bu bir tane.
<laughs> Ee,
Evet. Hadi hasta çok kolay şeyler var.
abi bir anda sorunca insan aklına gelmiyormuş.
Ya.
Aa gitti. Ne?
Ay. <laughs> Oyunun bu kadar kolay bir şekilde kazanacağımı hiç düşünmüyordum.
Yok. Oha. Abi aklıma bir an sorunca aklıma gelmedi ya.
Hasocuğumun aklına gelmedi.
Kaldım. Far görmüş bıldırcın gibi kaldım.
Sana bir puan veriyorum.
Tamam geç. Hayır. Ha.
Üç puanmış. Üç tane sordum.
Üç tane. Tamam, bir puan.
Bir puan vereceğim sana aşkım.
Bilemezsek düşecek o puanlar.
Tamam.
Bilemediğin kadar düşecek.
Hmm, olur, okey, tamam.
Evet, şimdi ben soruyorum.
<gasps> Çok heyecanlandım.
Tabloyu ortamızda dursun. Aradan çekiyorum.
Kum saatini çevireceğim.
Çektim.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sarıları okudum ben sana hep, tamam mı?
Artık hangisini istersen, sarı mavi.
Sarılar. Ay şimdi sar sarıları sor.
Niye?
E, hep sarılardan gidiyoruz.
Tamam. Hem etobur hem de otobur üç tane hayvan.
Oo, çok zor. Ee, bunu düşünmem lazım benim.
Hadi süren kısa bitiyor süre.
Vallahi bilmiyorum nasıl.
Aşkım hem otobur hem otobur.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ne?
<laughs> <laughs> Hem etobur hem otobur.
Hem etobur hem otobur. Valla aklıma gelmedi.
Bitti, süre bitti. İnsan, karga, domuz, ayı, maymun, fare gibi şeyler.
Hepçi. Ha. Evet.
Bu oyunda demek ki sorulunca insan aklına gelmiyor.
Ay bir an heyecanlandım. Hiç inan, inanın hiç ekran başında izlediğimiz gibi hiç olmuyor gerçekten.
Heyecanlanınca gelmiyor. Sıfır. Gibi o hiç hiç olmuyor mu? Am.
Burası bambaşka bir ortam, bambaşka bir atmosfer. Sen aklına geldi mi o soruda?
Yok gelmedi.
Hem etebur hem otobur.
Hemen gelmedi.
Vallahi hemen gelmez zaten süre bitti.
Hmm.
Şunlar benim olsun. Ha.
Tamam. Onlar senin olsun. Bunlar benim olsun.
Tamam. Bunu bilirsin. Kocaya kıyak. İki tane Yunan filozofu söyle.
Aristoteles, Platon.
Tamam bitti iki tane zaten. Kolaydı bu. Kaç puanmış? Üç puan.
üç puan.
Benim sıfır.
Daha da o bir sürü süre var. Bir tane kanyon.
Ulubey Kanyonu.
Ora nere be?
Vallahi ya.
Ha, bilmiyorum ya.
Uşak.
Tamam.
Aç bak.
Tamam vardır. Bakmaya gerek yok.
Şunu şöyle geri yapalım.
Karımıza güveniyoruz abi biz.
Kaç puanmış?
üç puan. Karım soruyor.
Vay Hasıcığım. Tam senin ilgi alanın bir soru.
Sor.
Dilekçede yazılırken dikkat edilmesi gereken üç tane kural.
Ne bileyim be. Dilekçede yazılırken.
Ya şimdi çok dilekçe yazıyorsun.
Yazıyorum da e, kural baş.
Yani nasıl mesela ne nerede olmalı?
Ne, ne mesela?
Ya benim aklıma şey geliyor işte önce bilmem neye neye işte genel müdürlüğüne.
Se, geç bu soruyor be.
Tamam hadi.
Dilekçede zaten bilemedim. Süre bitti de.
Tamam hadi başka bir soru soruyorum.
Sa- tamam yok sorma sorma geç yani bilemedim.
Ha sıfır mı?
Dilekçede yazılırken dikkat edilmesi gereken üç kural.
Hayır. Mesela ben şuna, şuna şöyle ben şöyle bir cevap verdim.
Bakacağım mesela buna ben.
İşte adres en sol aşağıya yazılır. İsim soy isim en sağa yazılır.
Nesnel olmalıdır. Hiyerarşik düzene dikkat edilmelidir. <laughs> Yer tarih belirtme. Bu nasıl beş yaş oyunu be? beş artı artı iki yaş oyunu yani.
Artı üç yaş.
Bu sordukları soruya bak. Düşünsene iki yaşındaki çocuğa soruyu bu soracak. <laughs> Tabii ki de nesnel olunmalı öncelikle. E, hiyerarşik düzene çok dikkat edilmesi lazım.
Aşkım artı on ikiymiş ya.
on iki yaş üstüymüş. E gene on iki yaş üstüne de saçma ki.
Bizim
Ama artı on iki yaş üstü oyun oynuyoruz biz şu anda.
dilekçede yazılması.
<laughs> Dilekçede yazılması gereken kurallar. Sizce yani artı on iki yaş oyunu mu bu?
Hadi tamam.
Biraz saçma olmuş.
Hadi sor.
Geç. Nesli tükenmekte olan iki tane hayvan.
Birecik'te yaşayan kelaynak kuşları ve iki bir tane daha mı söyleyeceğim?
<laughs>
Neyse.
Bir tane daha söyleyeceksin.
Panda, pandalar.
Tamam. Bitti, iki puan. Bak bir sürü de süresi var.
Biri...
Sorulacaksa böyle sorulması lazım.
Evet. Buradan Birecik'teki kelaynak kuşlarına selamlarımı gönderiyorum.
Saygılar.
Sana şimdi kolay bir soru soruyorum aşkım. Beş tane orman meyvesi.
Çilek.
Tamam.
Yaban mersini.
Tamam.
Ahududu.
Ahududu.
Ahududu. Bir de aslında şey var. Yaban çileği var.
Yaban ahududusu, yaban mersin.
Orman yaban çileği var ya.
Şey dikenli altın çilek miydi o?
Dikenli dikenli. O altın çilek değil ya. Orman meyvesi sayılır mı?
Bilmiyorum ki.
Sayılır herhalde.
Neyse.
Böğürtlen.
Tam beş oldu.
Hayır daha hayır, dört oldu sayıyorum ya aşkım.
Tamam. Bitti çabuk.
Mango.
<laughs> Ya zaten bir puan aşkım.
<laughs>
Ananın ak sütü gibi helal olsun.
Bir puan. <laughs> Helal olsun.
Bir puan.
Ya benim de aklıma böğürtlen, ahududu, yaban mersini, ondan sonra dik dikenli
Orman meyvesi. Tamam. Yaban mersini. İşte o normal çilek. Çilek bu arada orman meyvesi değil mi ya?
değildir bence ya. Çilek bildiğin abi serada yetişen, burada balkon
Bakayım mı? Bu arada yanlış bilgi vermemek adına <laughs> kontrol ediyorum. Böğürtlen, ahududu, dağ çileği, kızılcık, alıç.
kuşburnu, dağ.
Çilek yokmuş.
Evet. Şu anda benim beş puanım. Aa sen de beş puanın var aşkım.
Geliyor soru. Türklerin kullandığı üç tane alfabe. Hop çevirdim.
Türklerin kullandığı Göktürk alfabesi, Latin alfabesi, ee, bir de Arap alfabesi.
bir, iki, üç. Nasıl art? Bak gene mesela nasıl artı on iki yaş.
Hazır mıyız?
Sıra sende.
Gördün mü?
Gördüm.
Tamam.
<laughs>
Ay sen bakma sen de. Oo bu zor. Ama puan da iki puan. Konusu felsefe olan bir tane film.
Hiç benlik değil ya.
Felsefe konusu.
Konusu felsefe olan üç tane film mi?
Hayır bir tane.
Aristoteles'in hayatı.
<laughs> Hadi sen.
<laughs> Hiç, hiç benlik değil.
Doğru doğru. Hadi başka söz.
Zaten süre bitti. Hiç bilmiyorum yani.
Hadi bu da zor, bunu da sormayacağım. Ben geldim.
Hoş geldin. Aldın mı üstüne?
Geldim. Evet biraz belim üşüdü. Hazır mıyız Hasocuğum?
Hazırım.
Veganların yiyebileceği üç tane yemek.
Veganların yiyebileceği <laughs> üç tane yemek var. bir. Falafel.
Ah.
iki. Pancar çorbası.
Ya.
Karadenizliyim abi. üç. Mısır ekmeği.
Ya aşkım.
Kuru fasulye. Pilav.
Tereyağlı pilav.
Hayır, tereyağlı değil.
Tam iki puanmış. Kereviz yer.
Kereviz, salata, haşlanmış karnabahar.
Meyve yer. İki puan.
Diş ağrısına iyi gelen üç yöntem.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Kolonya basmak. Sarımsak.
Kolonya basmak ağzın içine. Alkol de ona. <laughs> Kolonya basılır mı ağzın içine?
Aşkım babam kolonya yapıyordu böyle ağzına.
Zehirlenirsin be. Peki tamam.
Kolonya basmak. Sarımsak basmak.
Basmak ne ya?
<laughs> Dağ başında. Ee, bir de dişçiye gitmek tabii ki de bu sonra en son aklıma geldi.
<laughs> Tamam. Kabul. iki puan.
Tamam. Hassasiyeti olan arkadaşlarımız için.
Hemen diş hekimlerine. Sarımsak, soğana bilmem neye girmeyin. <laughs> Direkt diş hekimine gidin.
Kolonya basmak. Ay çok kolay. Türkiye'de üretilen iki tane çerez. Bak.
Türkiye'de üretilen iki tane çerez.
Hiçbiri.
Antep fıstığı.
<laughs> Gaziantep.
<laughs> Gaziantep fıstığı, fındık.
Aha.
Çerez deyince o geldi aklıma.
Çerez, evet.
Çerez bu değil mi? Bunu mu soruyor?
Fındık, evet. Bence budur yani. Çerez diyor.
Yoksa çubuk kraker falan değildir. Gerçi o da var.
Aa, Türkiye'de üretilen iki tane çerez.
Tamam. Evet.
Hadi bakalım.
Geliyor sıradaki soru.
Tamam.
Türklerin Orta Asya'da kurduğu iki tane devlet.
Aşkım bana hep tarih soruyorsun.
Ne bileyim o geldi elime.
<coughs> Geç geç.
Geçiyorum, hadi bunu da geçiyorum o zaman. Sormayacağım bunu. Biraz da karıştırayım.
Hep tarih ya.
Yani ne bileyim artı on iki yaş bu işte. Menemen yemeğinde olmazsa olmaz üç tane malzeme.
Aa, çevirmeye gerek yok değil mi?
Zaten üç tane malzemesi var. Başka da bir şey yok.
Zaten üç lira yapılır. Kesinlikle soğan, biber ve domates.
Hayır. Tam bir puan.
Soğan konur menemene.
Yok, ben sevmem soğanlı.
Vedat Milor'a buradan selam. Eurovision yarışmasına katılan iki tane sanatçı.
Athena Gökhan.
<laughs> Volkan Konak Tarkan.
Bir de <laughs> Volkan Konak.
Ona dikkat et.
Neydi adı?
Aşkım sen söyleyeceksin.
Everywhere that I can. Adı gelmedi aklıma.
Oha. Ya.
Yok. <laughs> Kadın Sertab Erener ha.
Sertab Erener.
Kadın adı gelmedi aklıma.
İki tane.
üç puan mıymış? bir puan yaz.
Bence bir tane daha söyle. Bir buçuk yazayım hadi.
Yok yok bir puan yaz tamam. Kadın adı gelmedi aklıma. Çok özür diliyorum.
Bir buçuk yazıyorum.
bir yaz bir.
İyi hadi.
Biz de böyle abi.
Vay.
Dur ben de biraz puanı yüksek bir şey sorayım sana.
Ya evet.
Hep bir puan bir puan gitti. Ve bir şey değil mi? Bendekilerin hepsi bir puan şu anda.
Benimki de öyle. Ya bu oyun bence aşkım kolay gibi görünüyordu. Böyle bir an sorunca e, e, kalıyorsun.
Zormuş. Kalıyorsun. Soruyorum.
<laughs> Evet.
Leonardo da Vinci'nin iki tane eseri.
Ya aşkım. Ya ben bilirim aslında böyle şeyleri.
İki tane eser ya çok ünlü.
Ee, şey Mona Lisa'nın tab şeyi ve şöyle hani adam duruyor.
Bir. Doğru bileceğim ya. Hadi sen bunu bil.
Ne o eserin adı?
Altın oran işte.
Hah, o, ama o eser mi? Altın Oran.
Yani eser deyince sadece adam hem bilim adamı hem ressam hem mucit yani aynen.
Evet, sonuçta çok yönlü bir adam. Kaç puan? Aa, Vitruvius. Vitruvius adamıymış adı. Hı, tam işte oranların kanunu.
Oranı.
Vitru, neydi? Vitruvius adamı.
Vitruvius adamı, ad, Vitruvius adamıymış baktık şimdi.
üç puan mı?
Oranların adamı işte altın oran.
Şimdi biliyorum ha.
Altın oran değil ama o alt oranların adamı. Yanlış da bilgilendirmeyelim. Altın oran başka bir şey.
Evet. Yine biliyorum ha.
Ee, hadi iyisin ha.
Hadi hadi abi.
Sıra sende.
Ya bu çok kolay, bunu sormam. Bu da kolay. Aa, bu da kolay.
<laughs> Aşkım kolay kolay sor bir tane.
Hadi tamam şanslı. Tamam bunu söyle. Asya kıtasında bulunan üç tane ülke.
<laughs> Hindistan, Rusya, Katar. İki mi?
iki iki.
İki puan. Aşkım bende hep düşük puanlar var. Mecbur birine soracağım.
<laughs> Dilekçe. Bu çok, bu soru çok iyi ama güzel bir soru dilekçede.
Dilekçe. on iki yaşından itibaren başlıyorlar dilekçe yazmaya. üç tane komedyen.
Yerli yabancı fark ediyor mu?
Bence etmez.
Cem Yılmaz, Ata Demirer, bir de Anlatan Adam. Aklıma geldi.
Tamam. <laughs> Güzel. iki puan. Süreden hızlıyız ya. Böyle bir şey olamaz.
Aa, keşke bana çıksaydı bu soru.
Gönder gelsin.
Avrupa Yakası dizisinde oynayan üç tane oyuncu.
Karakter mi, oyuncu ismi mi?
Oyuncu gerçek isimleri.
<laughs> Burhan Altıntop.
<laughs> Adamı gerçek adam.
Engin, Engin Günaydın. Ee, Sarp Apak.
Tamam.
Üçüncüsü. Abi gelmiyor.
Biliyorsun senaristi.
Geliyor. Çoğu hepsini biliyorum da şu an hepsi karakterlere gidiyor aslında aklıma.
Hadi düşün bir tane son bir.
Gaffur.
<laughs> Yani.
<laughs> Gaffur'un adı gelmiyor aklıma, böyle bir şey olamaz. Tıkandım kaldım.
Hadi hadi var vakti.
Yok vallahi isim gelmiyor aklıma.
Peker'e çıkalım.
Peker Açıkalın evet.
Gülse Birsel.
Gülse Birsel. Hep hep karakterleri Aslı, yani Aslı diyesim geliyor.
Aslı.
Şey diyesim geliyor.
Gazanfer Özcan.
Yok işte.
Bir puan veriyorum aşkım sana.
Ver. Aptala bağladık şu anda.
Aşkım acaba bunu bizim kuzenlerle de mi oynasak?
Ha, oynayalım tamam. Biraz uzun bir soru.
Haydi sor.
Tam bir zaman kaybı olduğunu düşündüğünüz üç tane film.
Ha, bu çok öznel bir şey.
Çok öznel ya.
Geç başka soru sor bence.
Geç. Amerika kıtasında bulunan üç tane ülke.
Üç tane ülke. Meksika, Peru ve Brezilya.
iki puan.
Teşekkürler. Gidelim Gaffur. Yeşilçam'da oynayan üç tane sanatçı ismi.
Athena Gökhan.
Kartal Tibet, e, Hulusi Kentmen, Sadri Alışık.
Tamam. üç puandı. Bak bu yüksek puanlı sorular soruyorum aşkım. Sen bana bir puan bir puan sorular soruyorsun.
Ben de aşkım hepsi bir puan. Ama bak bir tane üç tane üç puanlık var.
Hadi sor.
Söylüyor, sör, söylüyorum, soruyorum.
Hadi sor.
En ünlü üç tane gastronomi mutfağı.
Aa, Afyon, Afyonkarahisar.
Sen bilirsin. Bir.
İkincisi Balıkesir de güzel sanırım.
Dünya çapında olabilir ayrıca bu. <laughs> Sadece Türkiye'de odaklanma.
<laughs> Tamam. Şimdi dünya çapında Balıkesir mutfağı da iyi.
Evet.
Ee, Gaziantep. Çok bu da çok öznel bir şey var.
Hani Fransa bunlar yok.
<laughs> Aşkım hayır, hayır.
İtalya mutfağı yok abi yok.
üç puan mıymış?
üç puan.
Tamam. Aşkım bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bence Türk mutfağı daha iyi.
Tam Türk mutfağı deseydin o zaman. Fransız mutfağı deseydin.
Aşkım gastronomi dediğin daha niş bir şey.
Tamam ya. Neyse abi. Sor.
Daha niş bir şey. Aa, en sevdiğin soru. Ve bir puan ama olsun soracağım.
Sor.
Dört tane kamp malzemesi.
Kamp ışığı.
<laughs> Kamp sandalyesi.
Çadır. Kamp sandalyesi. Evet, güzel tüyo verdim. <laughs> Kamp ocağı.
E, tamam bir puandı zaten.
Bu kadar basit. Dört tane yaz içeceği.
Dört tane yazacağı. Limonata. E, karpuzlu limonata. Şaka şaka. E, su. Ay şimdi çok saçma.
Yani çok bence de kabul et.
Su. Meyve suyu.
Kabul bence kabul yani.
Asitli içecekler.
Ha, asitli içecekler olmaz.
Niye?
Söyle.
Gazoz.
Limonata, gazoz, su, yaz içeceği.
Gazoz. Evet. E, ayran. Soğuk ayran.
Ayran tamam aynen öyle. Çok yani bir puan.
Kaç puan? Bir puandır herhalde.
Bendeki soruların hepsi bir puan.
Neden şimdi on iki plus olduğunu anladık. Aa, güzel. Üç harften oluşan dört tane isim.
Üç harften oluşan dört tane. Can, Cem,
Bizim çok sevdiğimiz minik adam.
Ali.
Ali. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum. Bizim çok sevdiğimiz bir kadar Alp.
Heh, tamam.
Tamam. Ali, <laughs> Ali geldi aklıma.
<laughs> Ali. Ali'yi de severiz. Tan- tanışalım.
<laughs> Tanısaydık, tanısaydık severdik. Avrupa kıtasında bulunan dört tane ülke. <laughs> Bendeki soruların hepsi böyle.
<laughs> İtalya, Fransa, Yunanistan, Bulgaristan.
Tamam.
Kaç puan?
üç, iki puan. Sen üç puan yaz hadi, benim gönlümden geldi.
İstanbul'da bulunan iki tane müze. Kolay.
Topkapı Müzesi.
Evet.
Saray aynı zamanda kendileri. <laughs> Tanışmak, tanışmanızı isterim. Dolmabahçe Sarayı Müzesi.
Tamam.
İkisi de aynı zamanda hem saray niteliğinde hem müze niteliğinde.
Bitti.
Kaç puan?
İstiyorsan daha vaktim var. İki puan.
iki puan yeter.
Tamam.
Yeterli. Sultanahmet Camii. Müze niteliğinde değil ama gene de gezip görülmesi gereken yer.
Sultanahmet. Turistik.
Ayasofya Camii. Cami değil aslında. Artık cami mi?
Cami ol. Gittik ya.
Hayır, değişmedi mi sonra? Neyse işte Ayasofya gibi gibi şeyler.
Müzeydi cami.
Teşekkürler. Süre bitmesini beklemiştik. Bitti. Sen ben mi soruyorum?
Hadi. Ben sordum aşkım, sıra sende.
Ha pardon. üç puanlık sorumuz geliyor.
Oo, kesin yine tarih falan.
üç tane geometri konusu.
Ya bana niye sürekli geometri matematik çıkıyor?
Elimdeki kartlarda bunlar çıkıyor bilmiyorum.
Üç tane geometri konusu. Tamam, söylüyorum.
Geometri.
Açılar.
<laughs>
Açılar, kenarlar. Kenar konusunu var mı yok mu bilmiyorum da eşkenar üçgen, dik üçgen.
Süre bitiyor.
Prizmalar ve kenarlar.
iki.
Kenarlar var mıdır acaba? Kenar yoktu ama prizmalar vardır. Üç boyutlu şeyler falan. Aa tamam. Eşkenar dedim. Özel üçgenler demiş. Açı orta. Açılar var abi.
üç puan mı?
Hadi bakayım.
Kemal Sunal'ın oynadığı üç tane film.
Salako, Çöpçüler Kralı. üç tane mi?
Evet.
E, Hababam sınıfı. Hadi son üç soru.
Tamam. Sonra puanları toplayacağız.
Cem Karaca'nın üç tane şarkısı.
Ben bir ceviz ağacıyım. Gülhane Parkı'nda o.
bir, iki.
Düştüm mapus damlarına. Ee, çok yorgunum.
Şarkının ismini söylemen lazım ama <laughs> tamam. Önemli değil.
<laughs> Beni bekleme kaptan. Hep birçoğu da şiir uyarlaması ama olsun.
Tamam.
Kaç puan?
Tamam, şarkı üç puan. İsimlerini söylemen lazımdı ama önemli değil aşkım.
Ben bir şimdi ceviz ağacı, ceviz ağacı.
Evet, tamam. Tamam. Tamam.
Kaptan.
Tamam aşkım. Tamam. Tamam. Sen sen soruyorsun.
Heh.
Tamam.
Türkiye'nin yedi bölgesinden dört tanesi.
Akdeniz, Karadeniz, Marmara ve bizim Ege.
Karneleri. Tamam.
Periyodik tabloda bulunan üç tane element.
Hmm, helyum, demir, altın.
üç puan.
Teşekkürler.
Gönder gelsin.
<laughs> Hababam Sınıfı filminde oynayan dört tane sanatçı.
Yani oyuncu isimlerini mi yoksa?
Oyuncuların gerçek isimleri.
Kemal Sunal, e, Halit Akçatepe, Münir Özkul, Adile Naşit.
Tamam. Tamam. Tamam.
Yeter mi?
üç puan işte be. dört tane diyor.
Tamam.
Hadi sor.
Ben şimdi son sorumu soruyorum ve bitiriyoruz.
Sonra bitiyor.
beş tane gezegen.
Tamam. Dünya, Ay, Merkür.
Gezegen aşkım, gezegen. beş tane gezegen. Uydu değil. Ay uydu.
<laughs> Dünya, Merkür, Neptün, Plüton, e, Venüs.
Teşekkürler. Süremiz kala.
Ya insan, insan böyle kendini bazen şey ö, kalıyor ama değil değil yani.
üç puanı. üç puanı ekle. I, I, kalıyor. Top, evet artık toplayalım. Kaç puanmış bakalım.
Hadi bakalım.
otuz yedi.
Bu benim puanım.
yirmi yedi.
Aa, o kadar mı? Doğru mu topladın? Aramızda on puan farkla ben mi kazandım?
Evet. Ben tabii hep özellikle yüksek puanlı soruları seçtiğim için öyle oldu.
<laughs> Ya. Aşkım.
Tebrik ediyorum aşkım.
Ay, rica ederim. Ama ödül belirlemedik.
Ödül yok. Bu oyun ödül yok. Bu oyun böyle güzel, eğlenceli bir oyundu.
Evet. Eğlencemize katıldığınız için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.
Bu son soruyu da size soruyorum.
Cevaplar yoruma.
Bilgisayar kullanımında önemli olan üç tane parça.
Harika bir soru.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.